Süredir, ben dertlerim kardeşi, tezlerim yok aşı. Kimse bilmez alım, bir azim olsun Ben dertlerim kardeşi, tezlerim Kimse bilmez alım, bir azim olsun haşi ne kimseler etler, dağladım seni kapı yandırdım Ne kimse nereden dur Nerede alardım seni Bizim ateş oldum Yaktım yandırdım ben Der kardeşi Kedim yoktaki Kimse bilmez alır be Ağzın nasıl taşı Der kardeşi Kedim yoktaki Kimse bilmez alır be Ağzın nasıl taşı. Atamadım içimden can oldu bu bedene Allah'ım sen şey yardım et yok bir çare söyle Atamadım içimden can oldu bu bedene Allah'ım sen yardım et yok bir çare söyle yani Ben derdim kardeşim gel dön yol acil Kimse bilmez oğlum ve acil kusurlar şey Ben derdim kardeşim gel dön yol Kimse bilmez oğlum

Merhaba ablacığım merhaba. Merhaba. Sen Rumca biliyor musun? Biliyorum tabii ki. Ya sincero nomen az kalaçı oymen az sintişe nomen romeyka rumca. Rumca. Ne tonemaz tonemaz tone po sen yapayım mı? Tonemam natı yeyim. To Çelik. Çelik. Ne? Po sen hrona isi yapayım az. Hrona. Po sen hrona Ha hrona Ne? Ha. Atmış yaşındayım. 63? Ne? Eksin de triya. Kalın. Sen sen ya soy ni sani mi? Tonya na si. Tonya dide. Si Tonya lide si Metin as tek sadaka. Mo to na se pom sto kada. Me to nandram ste kokle. Ta i pi ama. Ta yanduna na i. Pe Ama ta donde bu chego to Ki ki, ki <laughs> ras kem problem. Ve ange i Andras posa sa kuitoni ma Haklı kosen. Hakie. Hakie. Hakie chali. Eiros po so hrononen, po sa hrone. Ni kache shinda. İçinizde 67 77. Asitçe karasopyon horionisten. Ha bu hala bu kadar çok körknat koyuyor. Körknat. Köknar. Rumce pozisyon da köknar. Rumce körknat, e, rumce o e gene. O gene. Evet. O gene. Gene. İstir ne e, sinanımates. Birimde asemet hayat tipten başka katar bildiğim katar ile. Antijen mi ya Rumca ekser oldu. Ah antijen mi çeka Rumca ekser. Asimman aski asın giriş mi madde sattı. Ah ah oh asimami mi asın babam asın mı? Aya aya kala. Pusa del peisten. Beş tane del peis. Pende. Evet. Poris ki metrası nasıl diyor trio tesera pende atus poris. Enan. diyo, Diyor trio ne? tesera pende. Te, te, ya metrata, ya metrata. Ni, e, enan, enan, enan. Dio, Dio, tria, tria. beş bende, bende. Ha, çok fara altı, yedi, sekiz Altı, yedi, sekiz, ata Siz bazen de sütürürüm de, Ene Allah'tan, Tipo ya,

Yok arse bos mu bandama to. Ci sinifisan bandama to. U di piro a me je ka spiti e sinifisan me piro ka. sinipsas. Ne. A to se baksoro ma to sinipsan ki zan andra sani ke peren anale gine ka si enon zan lelo maten. Har e si sinia te e Kartaşının karisti. Ne ne Aha, ne ha. ne. Esin sinip sinip zay, ne? Mi sen misin Bartolome? To sienon zamba iyi pası. To sienon zanen aniki andras per inanalen yine kan esi ki iki ne yine kan yine sen Ha aracın da uçuk seyir misin? Aracın çok iyi. Ne? Asın asın. Ne. Biraz. Bu sefer pedi yaiz. Ena çak pedi yok. Hoca üç apaçil ena pedin ki üç yok karisi yaiz. Ne? Tepte onu ki merzum. O pedas sohbet edeceğiz. Hadi bu kahin. Ta pa si te na. Ta pa si te na o i spa antre kume no. Mere ndrisan, devan, mere. Ata so ama ta vlluhen. O i shen se la per kazi. Se i shen sin bursa. Se i shen ta ta pa tere, se i shen sin trapezon. Ti ta korice o ken andrizos as me te men na lik trevo me na fte me fa. Na pa pika ni. Na spongizeten do spi na trede da tinea. Una papica, ne? Ce E fica, ne se că e fia mea. E fia mea. Oi, e tine, e și în micros. E Ona ba eldri san çepiyo anali ora. O yüzden yor şaşın da piye. Allah. İhan bro desiz in kali. Kali. Kali Teşekkür ederim. Kala in da. Ti koritsiz ke ti pediz ta pediya. Post leten anepşa mileten engona mileten. Anepşa leoma. Emi sen anepşa leoma. Anepşa leoma. Anepşa leoma. Hayde kalmış çöktörüm. Emi sen bakik soru. Me gelsin ata. <laughs> Ti pidi e mund ti murus pa ne fshalë omen, ta dhelfu se mund ta ta pidi pa ne fshalë omen. Halamun kuzarita ne çeni. Jo, thia. Harë kula sa më halaj, më si thia jo. Ne, torson atoni thia. Mi se mohalla lo, ama to tyççe. Ne, tyççe. Halaj, Evet. Ee, o imanas ki o kiris o pateras zi yoksa epefana. İmana o kirim iki sene önce mi etti? İmanam kalayın eşdi yoza evet. so filias ipani yani hmm. yeyla filias diyor kuyur ya da buraya geliyoruz işte. Kötü. Bu tersi sonbahar. Ayın birinci birinde. Evet. Endon ikosi x 26 gün oldu. 26, 26 gün. Evet, Metun andras zaman. Ne? Bu se kut sepsis met narapan bir periskerdes da za. Da za pe bu kaç amuti narapan perim çekmez. A pe pançka ya yapam. Apo payan ka formatif ta pa. Ne, ne ne. Apo kati fara ane fara. Ane fara yok. Met narapan. A pe bro. Hamu aforiyas. Rum çayı içer. Ayan da Yağomo krultu itüm römçe ita ayitur menita keti. Farazle usup. A pront itata poradas itenatan. E e çatla yapsam bu da Ya espas. Ya da bi ben doktora suntoterapi arumja sin düşenomata.

πάντα κουβαλεί σειρά με το καλάθι και τα κόπρα και τα δουλειά σε φτιά. Α, αφού τα με τσιρά πάνκα, μα χατσίνα. Όχι, να μου μα χαρεπονιέσαι. Ε, δεν πονείς, θα τον αρωτώσαι, δεν πονείς τα γόνατα, τα μέσα στο μίας. Ε, μα, μου, ζάει και αν τσένα πονούν. Το γόμαρ σύρακανας κανένα σε ζωή son sistem mü diye şey açsın. Sistem açtı ama. Ponun Leo, Ponun Leo daha ona taş koyacağız, sakalas. Language... Geçen sefer çok iyiydi. Ha senekle sen. O pes kaloset. İşte o şey. o şey. Çoktu ama bayağı çok. E çok efsaneydi. E herhalde. To horiyi yapıyormaz. E hunce. Metra ta, metra ta. Na hanavçığım. Sarma hançığım, dolma efendim. Sülük mi Saat kuru köfte fazla yapamıyorum, çifti ağa var eskomu. Mm. E, Onda salata. Ay kapay. Hay diye. Bulamak, yene, kuymak. Kuymak. Mene, kinde, yata, men, kinde yata. kinde yata. Isim, mananita, inye, isim, kinde yata, da aşkın daha homesini tuhuriyman anıtı, aynı aşkın daha homesi etme kinde ata. Hay. Onda so sos etme, kahvaltılık şimdi boluk var. Kapusta. Aman diyebrachtizla uça. Ne para ne hon ne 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 para çeh, bolluk her şey var. Andan erta o ana bunca Ben Zengeton. Evet, zengin fakirlik var ya ama He. babamın tarafından çok zengin etti. Andras Asif Tastafa'yı ya oğlum ne piyon apa? Andras. Oğlum biliyor. Kuru fasulyeyi seviyor. Kuru fasulye. Ee, sarmayı seviyor. Ee, Sülü e, köfteyi seviyor. Ee, ata, kapay. Ee, Melemeni mele, kendilikle genel, ata sefte. Deneliapt. Apostolina isadıka. Avrasya hartos thanya khotun alika sa sabur pande. Ha, so kurbanadı istela. Yani enancap tut, enancap isadı, yer aşamem isarı yapamazukları. Ton kobrostim motivarşamna kovalum. Ki poruna kovaloduk. Evet, fırsat koşar eseyiz. 45 tane. Pende. Evet. Petinon nom baez. e e i ha so kyo se ma pan po alturi nana. So ma na pan. E kutrisen de. e kop E kop sana. Ki ka e saton e kop sana do petit nom. Ki ka e saton. Hiç hiç ka hata na. E aksi se to E hola skundu. E rata. E kuizen. E kuyo ma yo chepene reza ma po pisana te aksi tarde po Asi insan.

Adav, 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 yani herkes seni görecek, ne söylemek istesin insanlara selamlar gönderebilirsin. Selamlar herkese, bütün Müslüman alemleri selam ediyorum. Kü küçüklerinden gözlerinden, büyüklerinden ellerinden öpüyorum. Bu kadar. Çok teşekkür ederim. Allah uzun ömür versin. Asıl Sana, eşin, eşine, kuyumekhi. çocuklarına, torunlarınla beraber uzun bir ömür diliyorum. İnşallah size de. Da... Az diyor mesela. long, sinalom ian ani ee, i̇nşallah ama... <laughs> <laughs> Çok teşekkür ederim. Ben de derin ne var ki? Kimse bilmez halüme, an zimmesi başı. Ne kimseler derdi ne ağladım seni, zunda ateş oldu yak ve ne kimseler ne derdun ne dağladın seni Nisimde ateş oldun yaktın yandırdın beni Ben dertlerim kardeşi kedimin yol taşıyım Kimse bilmez alın bir azimde sırt açayım Ben dertlerim kardeşi kedimin yol taşıyım Kimse bilmez alın bir azimde sırt Atamadım içimden can oldu bu bedene Allah'ım sen yardım et Yok bir çare söverim Atamadım içimden Can oldu bu bedene Allah'ım yardım et Yok bir çare söverim <laughs> Ben derdim kardeşi Kendimi yol açayım Kimse bilmez oğlum diye acın kusur taşıyım Ben derdim kardeşi Kendimi yol açayım Kimse bilmez oğlum diye acın kusur taşıyım Ohoho ben buna ali değilim ben buna ali değilim dağların güneşi dağlar güneşi Yeşim ya yok ya yeşim ya akranım ya yeşim ya akranım ya